Hepinize selam. Bugün Toca Life gizemleri bilmem kaçıncı part çekiyoruz. İlk gizemimizi buradan yapacağız. Bunlar çok güzel. Neyse şimdi göstereyim. Bunu alıyoruz. Bunun doğmasını bekliyoruz. Ve bakın bakın ne oluyor. Bakın bakın. Disco. Buraya başka bir şey atınca da oluyor. Şunu atınca da oluyor. Kendime atınca olur mu acaba? He, beni atınca da oluyormuş. Bu arada karakterimi azıcık değiştirdim. Yüzüne bir şey koydum. <sighs> Ama belli olmuyorsa birazcık belli olmasına rengini birazcık daha koyulaştırabilirim. Hep şu bildirim geliyor ya. Neyse boş verin ya siz. Bir tane daha video editleyeyim de. Tamam. Bu bu kadar. Bu ne? Bir dakika. Bu açılmıyormuş. Bunu zaten biliyorsunuzdur ama açayım dedim. He. Başka ne vardı burada? Başka bir şey var mıydı? Başka bir şey var mıydı? Yoktu ya. Şimdi ikinci gizemimize geçiyoruz o zaman. Hazır mısınız? Ay çocuğun üstü olur. Şunlardan alacağım. Tamam. Kimin eline verelim? Alminacığım tut bir zahmet tatlım. Tamam şimdi ikinci gizemimize gidiyoruz. Şimdi bunun için önce akşam olması lazımdı. Evet akşammış. Ay çok korkuyorum ya. Çok korkuyorum. Neyse yapacağım sanırım. Basıyorum, hazır mısınız? Ay neyse bir şey olmaz ya, basıyorum bu arada. Bakın. Ay çok tatlı bu ya. Niye no pets yazıp da pets var içeride? Allah'ım. Öğrenciler bunları buraya saklamış. Çok zekiler. Ya bir de okulda bir tane gizem vardı. Bir dakika, onun malzemeleri buradaydı da onu alacağım şimdi. Ne haber? Evler burada da pet var. Yani zaten biliyorsunuzdur, karşınıza çıkmıştı. Ben niye şimdi? Neyse burada başka da yok ya. Şu bilgisayarı alacağım ama şimdi değil. Neyse. Geliyor. Şimdi gizem burada. Yani bunu şimdi açacağım. Ha şimdi bunları buraya takacağız. Bu. Bir şey açılacak şuradan galiba. Ben de tam olarak bilmiyorum. Ama bir tane daha şey var. Onu bulamadım ya. Burada yok.
Buradakini aldım mı ben? Neyse bunu alayım, bunu alayım. Timicim al şunu. Heh. Heh, şu da var. Bir de sanırım bir tane de okulun içinde var. Çünkü başka bir yerde yok. Bir de sanırım okulun içinde var. Onu bulup geleceğim. Şimdi buraya geldik. Bu arada oyun sıfırlandığı için aynı falan filan yok burada. Bir tane daha gizem var. Onu da şimdi göstereyim. Heh, buradaymış zaten. Çok merak ediyorum, ben onu hiç önce açmadım. Bu ne? Heh. Neyse gizem göstereyim. Bir dakika, bunu da göstereyim. Takdir belgeleri. Sen burada öğrencilerden gizli yemek veriyor musun? Neyse. Şimdi oraya tekrar gidip geliyorum. Şimdi yeşilli de aldık geldik. Bu arada ne olacağım ben de cidden bilmiyorum. Hadi bismillah. Ne oluyor? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Sen kimsin? Bir dakika. Bir dakika, ben bunu boşuna mı açtım? Dalga mı geçiyorsun ya? Dalga mı geçiyorsunuz ya benimle? Ne ümitlenerek açmıştım. <laughs> Sanırım bu takılacak ya. Evet, bu takılacak. İyi de bu nasıl takılacak? Bak bak, düşük kalmış, bak bak. Dersten çalışmak. Çalışmayıp da buraya gelirsin tabii. Ya cidden bu muydu sadece? Sadece bunun için mi bekledim yani ben? Bu ne yapıyor? Bunun özelliği ne? Ne bunun? Al içecek iç. Ciddi misin?
Ye bari. Tamam. Yemiyor. Aç değilmiş. Anladık. Bu şuna böyle. <laughs> Neyse şimdi diğer düzene gidelim. Çok boş yaptık. <laughs> Orada 200 ya da 180 abone olunca soru cevap çekeceğim. Neyse söylemek istedim. Şimdi buraya geldik. Burada da bir şey vardı. Bu zaten biliyorsunuz. Ya. Of. Daha buradaki hiçbir şey satın almadım. Bunlar ne? Ana. Na. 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 Ne ne? Bu ne? Bu ne? Heh, yastıkmış. Neyse ben buraya alışverişe gidelim. Burası çok güzel. <laughs> Bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacağım. Bir sürü şey alacağım buradan zaten. Neyse sanırım bu kadardı gizemler ya. Bilmiyorum. Bir dakika. Neyse şimdi sıradaki gizemimize geçelim. Varsa tabii ki. Şimdi Robo Cafe'ye geldik ve burada da bir şey vardı. Bir dakika. Buradaki oldu. Hayır, üçgende. Ve burası da böyleydi. Ya bir tane kalp vardı. O nerede ya? Robo Cafe'deki Robo'dan oldu artık. Bir tane kalp vardı. Nerede o? Nerede o? Nerede? Oha, yok. Ah, bunu bahset. Bundan bahsetmiştim ben. Çalıyorum kalbimizi, çalıyorum. Çaldım bile. Oha. Neyse artık benim bu kadar. Başka yoktu ya. Evet, başka yoktu.
Neyse bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ne diyeyim ya. Ama karakterimin hala Dark Queen'e benzediğini düşünüyorsanız saç rengini azıcık değiştirebilirim, bilmiyorum. Saçını değiştirecektim de. Başka. Neyse ya. Hoşçakalın. Bay bay.